Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videonun çok özür dilerim. Neden? Çünkü video konusu bulamadım. Yarın çeşit çeşit video gelecek. Bugün sadece Granny videosu. Ve abi artık şu araba kaçışını yapıp bitiriyoruz Granny'yi yani ya. Şunu bir bitirelim artık. Bitirelim artık, çıksın yatamızdan. Yakamızdan pardon. Artık biz çıksın şu Granny şey Türk mod ya. Vallahi içimizi şey yaptı yani. Bıktım artık. Ya fikri yok ya. Fikri bulamadım. Ya fikri bulamadım. <coughs> Gün bir. Bir son tam bir canavar. Tüm sırrını fonla. La fu fu la fu fu. Uhu. Efendim işitme. Neslinde de. Neyse ben. Neyse. Hiçbir şey yok. Ha. Ver şunu. Yine hiçbir bok yok. Anayın. Buraya bakmayacağım. Şurayı bir açalım. Yakıl ulan. Gitsin. Şuraya baktım, hiçbir bok yok. Araba kaçışını yapacağım. Nasıl geliyor? Mal Granny. Granny'ler niye bu kadar mal? Araba şeyini bulduk. Ver şunu. Hiçbir bok yok ya.
Tamam, wheel kıran burada. Diyoruz. <coughs> Açıl susam açıl. Bakın sözüm dinliyor köle. Ben niye tribe girdim? Oğlum inşallah engine part. Emir de versin mutlu olmuşlar. Engine part. Ver artık. Sen bir gel şimdi. Ben şu Granny'i bir öldüreyim. Hadi bakayım. Şu malı bir öldürelim artık. Hiçbir şey yapamadık ya. Dur ya. Şunları bir yıkayayım da. Ses falan çıkarma. Ölmedi zannettim. Aklım çıktı. Hiçbir bok çıkmadı. Hiçbir şey. Bok çıksa da mutlu olacağız.
Ben de
Notuk. Kitap yani.
Baba!
Aa, Spark Plug buldum çok.
Biz Foça'dan çıktık Nazlı'ya maça geliyoruz, tamam mı? O arayı dönerken dört tane adam var. Birisi çocuk. Resim çekiyorlar, biz geçtik, tamam mı? Orada tanem dedi. Galiba bir tane adam şey demiş. Kızlar çok güzel demiş. Arkadaş şey dediğini duydum sadece.
Hadi.
Oğlum mal mısın ne diyorsun dediğini duydum. Ama öyle dediğini duymadım. Tanem dedi ki bunlar bize mi dedi. Ben duymadım mı dedim. Bilmiyorum dedim. Bize dememişlerdir dedim.
Ne zaman?
Maça gelirken.
Sen var mıydın?
Yanımızda değildi bunlar.
Kimdi onlar? Niye göstermiyor?
Ne bileyim, aklıma şimdi geldi.
Ölmemiş ya. Ay belanı sikeyim ya.
Ses verdim.
Ne? Ne?
Ben bir şeyler yapıp geliyorum. Oğlum araba anahtarını buldum. Viraj da şurada. Göstereyim. Tam gözükmüyor. Ne dedi? Patlıcan yaptım yiyeceğim mi dedi. Sesi fullleyelim mi duyalım. Allah! Ödüm patladı. <clears throat> Hayırdır la? Oğlum hayırdır la? Bekle. Devam ki. Bir sürü ses çıkardım, git artık. Uhu. Sayı kaçtı lan? Oğlum sayı kaçtı? Unuttum ben. Ben gitti kafa gitti ama. Ne diyoruz? <laughs> Bunu ezberledik artık. Hiçbir bok yok. Oymuş. Çok iyi. Ben buradan çıkayım geliyorum. Kurtuldum be ev. Düşme. Diyarbakır'dayım.
Yürü git. Ver. Ananı gördü. Buraya gel. Lan kaç. Çıkamadım. Aha. Yağmurla işimiz bitti. Weapon tamam, güzel. Gel lan sen mi ben mi? Ya da boş ver. Tutturamadım.
Yakaladım seni.
Ya. Şerefsiz ya. Arkadaşlar baya bir şey yaptım. Güzel bir şey. Tamam, sevki de olur. Normal. Bekleyeyim, virenci alayım. Sonra Spark Blue alayım. Ee, iki oyun. Çıktım al.
Şunu da aç.
Izgara.
Devam.
Gel de yap o zaman. Abi. Kavurma yapayım neye? Kavurma.
Hadi. Tamam tamam tamam. Spark Plug'u almaya gidiyoruz. Bok görebiliyorum.
Ya ne yapıyorsun? Aa!
Gidiyoruz. Spark Plug'u da aldım. Gördünüz zaten. Şimdi zor bir iş yapıyoruz. Benzini yukarı yukarıdan benzin almaya gidiyoruz. Zor bir iş. Hiçbir şey gülme. Dışarı çıktı ama dışarı çıktı. Şans mı şans. Koş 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 koş. Oha. Bu oyunda bug oluyor mu? Bekle bir şey deneyeceğim. Yani bug'lar bölümünü bilenler bilir. Ya bu, aa, o bak arkadaşlar o, o oyunu kaldırılan oyunlar serisinde oynayacağım. Baya güzel bir oyun. Ben onu eskiden bayağı bir oynuyordum. Yani yaklaşık bir beş sene oynamadım.
Ben bekle bak deneyecektim. Oluyor tamam. Dur bekle. Dur şunu, şunu alayım. Şunu bir şöyle yapayım. Şöyle bir atayım. Ben kanalizasyona gideyim. Numara neydi ya? Bilmiyoruz ki. Bu oyunda arkadaşlar bug oluyormuş. Ben bunu takıp geliyorum. Ben iki dakika tuvalete gidip geliyorum. Burası size emanet. Geldim arkadaşlar. Nereye gidiyor? Beni de götür. Lan hayır yakalan.
Seni hiç gözüm tutmadı. Sende sinsilik var. Sende sinsilik var.
Evet arkadaşlar geldim. Recep İvedik öldürdü beni ya. Eyvah eyvah. Hastayım biraz. <coughs> Ulan Playhouse'u düşürdük ya. En önemli anahtarı düşürdük. Gelsin geliyorum. Geldi. Müziğe bak ya. Çok iyi. Hayır. Oh. Lan ya. Ölüyordum o. <laughs> Altıma Allah beni de vurdu. Esselam. Çıktık Granny. Gidiyoruz. İnşallah Playhouse. Ay. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi Padlock çıkacak. Padlock çıkmazsa ben malım. Hadi bakayım. Bak mavi anahtar çıkacak. Çıkmazsa malım ulan. Çıkmazsa malım. Bekle. Bak yapacağım dur.
Dur. Ne oldu lan? Bakın padlock. Neredeydi lan az önce buradaydı. Bakın padlock. İşte oyunun baba pirosuyum ya. Ne çıkacağını biliyorum. Baba piroyum. Kulağım kaçtı. Hadi arkadaşlar yapıyoruz. Çıkıyor. Lan hayır. Öleceğim dur. Lan gördü beni. İstiklal Marşı da. Cuma günü öğretmenler. Cuma okul çıkışı öğretmenler. Allah ödüm patladı lan. Neslin dedem, Neslin dedem. Nasıldı lan o şarkı? Kaçıyorum artık. Bıktık be. Oha bu ne lan? Bak şimdi gazla. Reverse, reverse. Lan geldim mi yine? Lan bu çalmasın ya. Ne diyeceğini. Arkadaşlar bekleyin. Ne çalacak merak ediyorum. Ne söyleyecek? Bekleyin. Bir kere geri.
Daha ben oto gelene kadar ağaca veya ya çarpacaktım, haberin var mı senin?
Oy lafa bak. Ananı. Evet arkadaşlar video bu kadar. Eğer sevdiyseniz kanala bunun devamını çekerim. Kanala abone like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok iyi bakın ve görüşmek üzere.